Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Barley'nin kostümünü alacağız. Kaç gündür dükkandan gitmeyen, artık alayım da gitsin yani şu. Kırmızı büyücü Barley. Neredeyse oyunun başından beri yıldız dükkanda durup duruyordu böyle sürekli burada. Alalım da kurtulalım. Öl lan. Öldü. Öldü de benim hiçbir işime yaramadı. Enerjileri adamlar aldı. Benim ne işime yarayacak? Gel bakayım sen üstüme üstüme. Ne oldu? Yemedi mi? Şöyle yediririz o zaman. Şükür bir yük aldık. Çok iyi. Bir de şunu atmış şuraya. Ne işe yarayacaksa. Oo, bu adamınmış. Hadi lan. Hadi. Oo. Böyle oyun mu olur? Kendine hemen can basıyorsun. Öl o zaman sen. Öldü de hiçbir işime yaramadı ki. Vallahi kaçacağım. Şunları arkadan pörtleteyim de. Aha. Şunu almak lazım. Adamımı öldürdüler lan. Siz niye benim adamımı öldürüyorsunuz ha? Ha? Sen de öl işte o zaman. Aha. Adamım doğmaz mı? Doğdu. Doğdu. Al onu. Al onu Allah rızası için. Heh. Çok iyi. Kaç hemen. Oraya doğacak. Doğmadı lan. Ölme lan. Aha ben doğdum. Doğdum da bir şey yaramadı ki. Neyse. Şöyle önlerine atalım da bunları bir ayıralım. Ayrılmadınız mı lan?
Biz sizi ayırmak için yapıyoruz bunları. Oo. Ayıp ettiniz ha. Ben size fazla uğraşmayacağım. <laughs> Adamını öldürdüler. Girmeyin buraya. Buraya girmeyin. Şu Daryl'ı alın. Delirdi bu Daryl. Tam Daryl öldü. Adamı doğdu ya. Lan bizde hiç enerji yok lan. Biz nasıl nasıl bunları alacağız şimdi? Sıfır enerjiyle adam mı alınır? Aha. Oha. Feleğim kaydı. Ben nereye kaçam şimdi? <laughs> üç K attı lan, tek yiyordum az kalsın. Seni biraz darlayalım. Sen biraz sıkıntılısın. üç K atmak nedir? Al. Ya ikinci olacağız biz. Bence ikinci olacağız. Çünkü birinci olma ihtimalimiz çok zor. Al. dört K yiyorum adamdan ya. Lan bizim adam yakından onu alır ha. Yakından oynasa onu alır. Ama böyle uzaktan oynarsa. Aldı lan. Hadi be, ben de olsaydım. Şunları ayırdık. Şu nişancıyı uzaktan çok fena vuruyor. Yani yakından vursa hiç sıkıntı değil de. Şunu kıstırdık kenara ya. Ama sıkıntı şu ki şu da bizi kıstırıyor. Git buradan. Ulan Frank bir tek bir bana çıkmadın ha. Ya git sekiz bit. Allah'ım ya Rabbim, al. Al al öldürün. Ö lan bu ne lan? O kadar kişi savaşa giriyor, bir tek biz ölüyoruz ya. Şöyle uzaklaştıralım.
Bizim adam beni taşısın. Hep ezik oynuyor zaten. <laughs> Git lan buradan. Get. Oo, Max. Erkek oldun. Aha, bana geliyor. Oğlum Max geliyor, Max. Hiç bizimkinin umurunda mı? Vurun lan. Vurun öldürün. Ölüyordum az kalsın. Aha bizimki öldü. Şimdi beni araya alacaklar. İyi izle. Al. Sıçtı ağzıma. <laughs> Adamım gel bu tarafa. Ya çok ayıp ediyorsun ha. Benim adamımı almayın. Şöyle. Saklanan yılanı deliğinden çıkartalım. <laughs> Dönse var ya ikimizi de alacak ama. Uzaktan vuruyoruz. Bak nasıl öldü. Ölmedi mi lan o? Tamam öldü. Ya Max'ı boşa attık ya. Al. Abi bugün full ikinci mi olacağız ya? Hadi bu sefer birinci olalım bari. Of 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 herkes birine birine girdi. Şöyle. Onu da aldık. Süper. Kaçalım. Orada bir sürü kişi öldü. Hala dört takım var. Nasıl oldu ben anlamadım. Herkesin bir adamı ortaya girmiş. <laughs> Biri dışarıda beklemiş. Tamam. Bura boş. O ne lan? Ya bizim adamın yüzünden hep önüme düşüyor. O gidiyor. Arkasından ben gittiğim için ona atıyor. Bana düşüyor. Şu Bibi'yi alalım gel. Gel şu Bibi'yi zorlayıp alalım.
Aha. İyi bari. <laughs> Bakalım bu sefer birinci miyiz, ikinci miyiz? Ben ikinci olmaktan sıkıldım artık. İkinci olmak kaybetmek demektir. Hadi dostum. Ye şunu. Ye. Lan. Bizimkini aldılar. Şöyle bir size şov çeksem. Bir şey söyleyeyim mi? Yine ikinci olduk. Yine ikinciyiz.